Sinop, ben ve karartı. Savurgan bir yorgunluk yüreğimdeydi. Bir hazan zamanıydı gözleri Sinop'un. Sırılsıklam bir sis yağıyordu. Dünde kalan düşlerim aradı. Balatlar Kilisesi'nin bahçesinde Berber İsmail'in evi. Ben evin önündeyim. Örümcek ağlarında pencere. Evin üçüncü katında tutsak mıydı aradığım anılar? Arka bahçede işçiler kazıyordu kiliseyi ağırca. Bir uçurtma düştü anılarımdan, ıslaktı. Delikanlı Arnavut kaldırımlarını kaldırmışlar dünlere. Zift kokusu, kara katran ayak altında. İki yanda ahşap kakmalı evlerdeydi sevgililer. El örgü perdelerinin silüetlerini saklardı. Deniz öpücük göndermişti ve görmemiştim. Aşıklar çağırmaktaydı ısrarcı fenerleri. Düşmüştüm. Bayır aşağıydı, şehlaydı. Tarakçı sokaktaydım ve ne aradığımı bile bilmeden yürüyordum. Sis ahmak ıslatana çevirmişti ve damlalar sıcacıktı. Tam okul altına girmiştim ve üç yol ağzının ötesiydi yüksek kaldırım. Ne tuhaftı. Lambalar yanıyordu ve sanki kuşluktu. Bir karartı dönüyordu köşeyi ve ben bir yerlerden tanıyordum o karartıyı. Yeni terlemiş bıyıklarında şiirler vardı. Dalgalar kovalıyordu yerleri aşıklarda. Akşamlar hazan kokuyordu, sisin içindeydi, diz boyuydu. Ağların denizinde çırpınan anılardı.